Yani e, okyanuslara çıkacak bir hat üzerinden kritik özellikle maden ve e, limanların düğüm noktalarında olduğunu unutmayalım. Bu, bu personelin. Peki bunlar ne yapıyorlar dersek kısaca, çok kısa. Hı hı. Tamam, burada çeşitli o bölgedeki e, madenlerden çıkan e, sistemlerin e, güvenliğini alıyorlar ama bunu yaparken tabii Rusya'nın, yani merkezi otorite Rusya'nın izni olmadan buralara gitmeleri mümkün değil. Ama bunların paralarının hepsini bütün bölge ayrı ayrı sektör sektör incelemek lazım. Hepsini Rusya vermiyor. Bazılarını e, ne bileyim İsviçre'deki bir e, yatırımcıdan alıyorlar. Bazısını Körfez ülkelerindeki bir e, ülkeden alıyorlar. Farklı farklı amaçlar için ama mutlaka Rusya'nın onayı olarak kendi menfaatlerine göre bir böyle bir çarpışık ilişkiler var. Yalnız bu bölüm önemli. Çünkü burada çıkan elmas madeni, altın madeni, o bu falan gibi konular sonuçta hepsi Rusya'ya gitmiyor. Nereye gidiyor? Batı'daki küresel sermayeye gidiyor. İşte bu ilişkiler ağı, sizin o sosis sandviçten başlayan e, ilişkiler ağı burada farklı konulara evrimleşiyor. Yani şimdi siz Ukrayna Savaşı'nın tam taarruzun olduğu bir zamanda böyle bir hareketin olmasını, e, tamam öncesi de var, bunu konuşmuştuk biz sizin programlarınızda ama tam o anda böyle bir şeyin e, patlak vermesinin zamanlama olarak çok böyle sadece tesadüf olduğunu düşünebiliyor muyuz?
Evet.
Ben ben şahıs olarak şüpheleniyorum. Biraz önce söylediğim küresel sermayeyle olan irtibatından dolayı, yani buradaki elmas madeninin aslında buradaki o geçen yaşadığımız olaylarla alakası olabileceğini düşünüyorum, şüpheleniyorum. Libya konusunda ki askerlerin parasını Körfez ülkeleri veriyor. Fakat Rusya'nın, bak büyük güçler şöyle yaparlar. Bu aradaki kargaşadan, yani onun verdiği para öteki, mesela bu arada gelen malzeme Mısır'daki bir yere geliyor, havalimanına, büyük e, Amerika Birleşik Devletleri'nden bu Körfez ülkelerinin aldığı dört motorlu büyük nakliye uçaklarıyla, Galaxy tarzı uçaklarla buraya geliyor ve buradan e, Libya'ya gidiyor. Yani şimdi parayı veren başka, mühimmatı veren başka ama burada şunu sağlıyor Rusya.
Başka?
Tartus e, ve Hümeym hava, Tartus Deniz Üssü ve Hümeym Hava Üssü ile şuradaki hava üssünü de bir arada görürsek eğer, karşılığında İngiltere'nin hava üssünü Kıbrıs'ta görürsek ve Süveyş için bir mücadele, geleceğe yönelik bir hazırlık olduğunu görebiliriz.
Besliyor. Evet.
Yani burada şunun için büyük güç diyor ki, büyük güçler Amerika, işte e, Rusya, bunlar kendi arasında kapışsınlar. Ben gideyim oraya bir hava gücümü, kara gücümü oturtturayım şurada. Yarın öbür gün sadece buradaki S dört yüzlerle buradaki S dört yüz arasındaki bölgeyi zaten ben burayı hava sahasına kapatırım. Buraya da kimliği belirsiz MiG yirmi dokuzlarımı üzerinde göğe Rusya bayrağı oraya koyarım.
Ve burada bir güç oluştururum. Yarın öbür gün bu gücü takviye edebilirim. Yani bir üs olması demek, bugün on tane uçağınız vardır. Yarın öbür gün elli tane uçak koyar.
Yarın öbür gün. Tabii ki.
Yarın öbür gün daha farklı silah sistemleri koyar. Dolayısıyla büyük güçlerin e, bu konularda e, böyle çok amiyane itiş kakış arasında gidip yerleşme e, konsepti vardır. Böyle açıklamak lazım. E, bu Libya konusu böyle. Ama her ülke için şöyle, ama bunlar şöyle hepsi orada olup birbirleriyle kavga etmezler. Çünkü burada paylaşım ortak menfaat. Yani o işte bir yerden petrol alır, öteki oradan elmas alır, öteki oradan e, başka bir değerli maden. Şimdi şöyle işte buradakiyle buradaki farklı. Yani şimdi burada daha küçük. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bu gene Rusya açısından e, Rusya'nın silah ihracatı bulunduğu ülkeler bunlar. Dikkatinizi çekecek olursa.
Tabii.
Yani bütün bu ülkelerin hepsine, aslında Mısır da var bunun için ama Mısır'da Wagner yok. Bütün bu ülkelere çok ciddi anlamda e, silah sistemi satıyor. Yani ana malzemelerden bahsediyoruz. Yani işte tank yedek parçası, uçak ve bunun yedek parçası, küçük silah sistemleri. Hatta sizinle programda bir haber almıştık. Buralara mesela mühimmat ihracatını durdurdu. Niye? Ee, o da farklı bir şeydi. Buraya sattığı mühimmat, yani oradan bir başkaları alıp silah tüccarı, yani dünya küreselleşiyor ya. Aslında silah pazarı da bir küreselleşiyor. Buradan çıkan mühimmat buraya sattığı, yani bir gün gidiyor.
Evet.
Buradan Ukrayna cephesinden Rusya'yı vuruyor şeklinde.
Evet. Peki. Peki.
Şimdi kritik olarak Rostov'da sadece blokaj yapsalardı cepheyi çökertebilirlerdi. Hı hı. Şimdi burada kırmızı çizgi şuydu. Prigojin sahada bu sosyal medya desteğiyle kahraman Rus halkının da şeyinde sıfır noktası savaşıyor.
Evet.
Yani Gerasimov ve Şoygu'dan daha etkin imajının varken, yani genel olarak öyle bir algı varken, şimdi bunun tam tersine içeriye isyan edip saldıran ve cepheyi çökertmekten sorumlu olacak olan hainlik bölüm burada başlıyor. Yani tırnak içi bizim konu, konu bizim değil ama biz orada anlamaya çalışıyoruz. Prigojin'e evrilme safhası vardı. Yani Prigojin kısa sürede Moskova'ya gidip ele geçirebilseydi o yirmi beş bin kişiyle olmaz. Neyle olacaktı o? Halk açısından böyle bir e, kalkışmaya destek olsaydı. Şimdi ama işte orada psikolojik harekatta şudur. Bakın oradaki insan kitlesine genellikle o e, yani savaşanlardan biraz oraya sanki sivil sektör gibi kaydırılmış konular var.
Dublör de olabilir diyorsunuz. Kaydırmış olabilirler. Tamam.
Şimdi bu psikolojik harekattan anlayanlar, e, gayri nizami yaptanlar bunu hemen e, o tiplemelerden çıkartırlar. Dolayısıyla öyle olsaydı, yani halktan ciddi bir destek alsaydı, yani bin dokuz yüz on yedi devrimi gibi, işte bin dokuz yüz beş devrimi gibi öyle bir şey olsaydı zaten durmazdı. O zaman ele geçirirdi. Şimdi bu Putin e, iyi de etrafındakiler kötü, e, Sergey Shoigu, Gerasimov biraz tehlikeli. Yani olay Putin'e gidiyor aslında. Şimdi Rus Rus sosyolojisinde halk e, devlet başkanı desteklediği için e, şimdi direkt ona saldırmak bu sefer iyice aleyhine olacağı için etrafından dolanıp dolaylı stratejik bir yaklaşım izlediğini herhalde e, bu yani Rus Putin de anlamıştır en azından. Dolayısıyla o, ama şöyle çok ilginç bir konu var. Bir kısım kuvveti de buraya kadar geldi.
Şimdi bunun iki sebebi olabilir. Bir tanesi iç çatışma. Zaten Ukrayna Savaşı var. İşte bunlar da Rus, yani Ruslar Rusları yenecek falan gibi çatışma fazla olmasın. Olabilir. İki, e, bunlar profesyonel, ciddi çatışmalardan da fazla girmek istemiyor bir yerel kuvvetler ve silahlı kuvvetlerdeki bazı birlik komutanları da kim kazanacak konusunda mı acaba şey kaldılar? Bu ikinci söylediğim çok tehlikeli. Ben şöyle bir şey bekliyordum. Bakın hani şimdi olay olduktan sonra herkes şunu der. Ben bilmiştim falan. Öyle bakıyorum ben, herkes biliyor. Bir tek biz bilmiyoruz. Şimdi şöyle bekliyordum ben. Ee, yanındaki o yirmi beş bin kişinin yani ne kadarı katıldı? İşte atıyorum yirmi bin kişi katıldı. yirmi bin kişinin on on beş bin kişisi ikna ile çeşitli yöntemlerle, aileleriyle, kendileri işte S M S onu yaparak bunu yaparak çeşitli araya daha önceden istihbaratın e, özellikle G R U'nun sıkıştırdığı adamlarla e, orada bir hareketlendirme yaparak e, bunları ayırmak, kalanını da e, ateş gücüyle normal silahlı kuvvetlerin çeşitli hava kuvvetleri, işte kara kuvvetleri değişik bunları imha etmek olabilir gibi düşünüyordum. Yani bu, bu iş kısa zamanda bitebilir ama böyle bitebilir diye bende bir e, düşünce vardı. Olsa evet. olsa. Halk desteği olmaz üzerinden çıkıyorum tabii ki bunu. Halk desteği olsa ayrı bir konu. Şimdi bu, bu olmadı. Bunun olmamasının şimdi biz bence gelecekte şeyini göreceğiz. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Biz stratejik olarak ne diyorduk? Ukrayna'nın önemi Rusya açısından iyi, çok kritik. sekiz yüz kilometre diyorduk hemen. Yani buradan burası bina biraz dolan başta yani şuradan şuraya Moskova'ya pat diye gidiyorsun. Arada çok ciddi bir dağ yok, evet. Nehir yok, hiçbir şey yok. Dinyeper Nehri şu hattan çıktığınız anda e, aslında şeydesiniz. E, Moskova'dasınız. Otobana girdiniz mi gidiyorsunuz. Neredeyse gidiyor, gitti işte buradan aşağıdan bile yolu uzatarak, yolu uzatarak gitti yani. Şimdi burada Moskova'nın, yani bu sadece Moskova'yla alakalı. O, yani bütün Orta Asya'da step kültüründe budur. Sınırlar arasında çok ciddi bir e, dağlık ve nehir anlamı komple arada var tabii ama dolayısıyla bir yerden giriniz öbür tarafa gidersiniz. O yüzden step kültüründe hep ordular kuvvetli olması lazım, hareketli olması lazım. Bizim de e, şeyimiz budur. E, kendi e, ordu felsefemiz de budur. Her türlü hava şartında mücadele etmesi lazım. Şimdi burada bu hareketten sonra ben iki tane şey bekliyorum yapılması muhtemel olan. Bir, onu zaten komutanım biraz önce ifade ettiler. E, Savunma Bakanlığı'na bağlı başında harp okulu mezunu ağırlıklı olarak sosyoloji falan değil de harp okulu mezunu subay ve generallerin olduğu bir e, Wagner grubu. Çünkü şu an tasfiye edemezler. Çünkü cephede bazı şey. Belki sayıyı biraz azalttın ama normal sözleşme yapılacak grup grup ve onların ağırlıklı olarak yöneticileri subaylardan ve yani Rusya e, menşeli. Evet. İki, bu oligark general ilişkisi.
Den çok sayıda değişiklik olması muhtemel. Yani Putin sadece Prigojin'den hesap sormayacaktır bence. Yani bu iş burada bitmedi. Putin bunları tasfiye edecek. Sadece Wagner değil, onun destekleri ya da bunlar Putin'i tasfiye edecek. İki tane hareket tarzı var. Yani üçüncü bir hareket tarzı yok. Ya bu pasif kalanlarla Wagner, çünkü Wagner bu hareketi yaparken sadece halka değil, silahlı kuvvetler içindeki belli kliklere de güvenmiştir. Yani orada çıkıyor, diyor ki işte kara kuvvetlerinden şu, hava kuvvetlerinden bu, kendi adamları bir ara bağlantılar da kurmaya çalışmıştır. İşte bunu ne yaptı ne etti, bunu mutlaka o e, Rus istihbarat da e, tespit etmiştir.
Vardır.
Bununla ilgili mutlaka bir çalışma yapılacaktır. Bu çalışma eğer Rusya tarafından tam yapılırsa Putin ve yönetim alır. Öteki türlü şöyle olacağız. Bu tarihte bir ilk olacak bir özel ordu, yani derebeylik sisteminden işte Soçi'den başlayıp e, şeye kadar giden bir yapılanma parasal destekle devlet yönetimini ele geçirmiş olacak. Yani e, bu da ilginç bir konu.
Evet.
Yani bunun muadilini başka bir devlet için düşünün. Gerçekten çok ilginç bir konu. Bunun bir örneği de yok. Yani bazı şeylerin örneği yok.
Evet.